Biz İbrice'de 14 derece hava sıcaklığı, 13 derece su sıcaklığında dalmış insanlarız. Bakın şunu giymemiz üşüdüğümüzden değil. Sadece reklam yapıyoruz.
Ortam ayak uyduruyor.
Anlatabildim mi?
Reklam yapalım diye.
Başka bir amacımız yok.
<laughs> Hakkı abi, şeftali mi nektari mi?
Nektari.
Tamam o zaman. <laughs> Bu bizim yeni çırak olacak. Seneye.
İnşallah.
Ayşe?
Efendim.
<laughs>
Bence çok doğru bir zamanlama değil bu çekimi yapmak için.
Ama kendini görmen lazım.
Yaralı.
Bak Sacit Taş gibi duruyor. O bir tane eski mi o gelmiş. Bu kim? Hocam soğuk mu yoksa?
Yok, yanıyorum.
Alalım ondan sonra gidelim.
Yo, hiç üşümedim ki.
<laughs> Hocam nereye gidiyoruz?
Batı.
Uçağa mı gidiyoruz?
Aynen, uçak batığındayız. Şimdi tekne olarak biz bu tarafta değiliz de biraz daha şuradayız.
Evet, dinleyelim.
Uçağın sol tarafına doğru kalıyoruz. Siz buradan tonoza doğru indiğinizde tonoz 11-12 metrelerde olacak. Bizim teknemizin bağlı olduğu tonoz. Dümdüz. Oradan 15-16 metrelerden 90 derecelik açıyla devam ettiğinizde 3-5 dakika içinde uçak karşınıza çıkacak. Siz iki yıldız grubunu götürüyorsunuz şu sol arka kanadıyla. Sol kanadı hocam bayağı altı canlı oluyor. Şu alt tarafı özellikle toz bile kaldırmış olsalar fenerle gir bak, orada çok büyük orfoz yatıyor. Daha sonrasında buradan kumluk alana doğru çıkabilirsiniz. Azıcık şöyle kumluk alan yaptığınızda direkt kum kaya çizgisi zaten buralarda 7-8 metrelerde. Çok öyle sığda da değil, şey de değil, tam böyle ideal. Oradan kum kayadan tekrardan tekneye gelebiliyorsunuz. Eğer
Şimdi uçak batığına gidiyoruz. Şuradaki tonozdan 90 derece sağ tarafa gelecekmişiz. Uçak şuralarda bir yerde. Şimdi gidip su altında onu bulacağız. Sonra tekrar böyle kayaların yanından can suya doğru gelip bulacağız. İşi bitireceğiz. Ve artık tüm hazırlıklarımız tamam. Su ile buluşuyoruz. Yeni yaşına Kaş'ta giren Şayan'ı unutmayan Ahmet Hoca su altında ona bir öpücük vererek yeni yaşını kutluyor. Briefing'de aldığımız bilgilere göre uçak batığına doğru ilerlemeye başlıyoruz. Kısa süre sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli uçak tüm heybetiyle bizi karşılıyor. Uçak geçen zamana rağmen hala tek parça ve sağlam halde duruyor. Size uçak ile ilgili kısa bilgiler de vermek istiyorum. Kayseri Hava İkmal Komutanlığı'nca hurdaya çıkarılan ve dalış turizmine hizmet vermesi amacıyla Kaş Kaymakamlığı'na hibe edilen nakliye uçağı tırlarla parçalar halinde Kaş'a getirildi. Burada monte edilen kanat uzunluğu 30, kuyruktan kokpite kadar uzunluğu 20 metre olan C-47 Dakota uçağı 22 metre derinliğe yapay resif olarak batırılmıştır. Briefing'de hocamızın uyarıları sayesinde kanatların altındaki canlılığa dikkat ediyor ve burada oldukça iri lahoslarla karşılaşıyorum. Uçak geçen zaman zarfında birçok deniz canlısına da yuva olmuş. Aynı zamanda bölgeyi ziyaret eden sualtı sevdalıları için de gerçek bir uçağı inceleyebilme şansı tanımıştır. Uçağın kargo bölümüne de girebilmek mümkün. Bu bölüm oldukça geniş. Birkaç dalıcı aynı anda uçağı rahatlıkla inceleyebilir.
Uçağın kokpit bölümüne buradan geçebilmek zor. Ben de sadece görüntülemek ile yetiniyorum. Ben uçağın dışına hareket ederken ekip de yavaş yavaş içeri giriyor. Gerçek bir uçağı bu kadar yakından incelemek ve her yerine kolayca ulaşabilmek gerçekten enteresan bir deneyim oluyor. Uçağın içinden çok alt tarafını canlılar yuva edinmiş. Lahos balıkları ve aslan balıklarını burada görüntüleyebiliyorum. Kızıldeniz barbunları burada da karşımıza çıkıyorlar. Motorlardan biri kopmuş durumda. Ben de fırsattan yararlanıp her ayrıntısını görüntülüyorum. En merak ettiğim bölüme doğru ilerliyorum. Burayı kardinal balıkları yuva edinmiş ve harika görüntüler oluşturuyorlar. Diğer motor da deniz kestaneleri ve onların bodyguardlıklarından faydalanan kardinal balıkları tarafından ele geçirilmiş. Uçağın iniş takımlarına doğru ilerliyor ve buraları incelemeye başlıyorum. Burada da Hint balıkları karşımıza çıkıyorlar. Ve artık bu harika batıktan ayrılma vakti geliyor.
Kumluk alanda ilerlemeye çalışan deniz patlıcanı. Geri dönüş yolunda uzak da olsa trompet balıklarını görüntüleyebiliyorum. Harika bir dalışın daha sonuna geliyoruz. Son dalışımızdan çıkınca bizi bir sürpriz bekliyor. Fırtına çıkmış. Sen ayazda kalmış bekçi gibi titriyorsun. <laughs>
Gerçekten çok sıcak yani.
Bakayım şöyle milletin tipin halinde. <laughs> Bak hocamı görüyor musunuz? Bak. Bak adam da güzel. Bak çiçek. Bir çocuğum.
Merhaba bebeğim.
Sacit.
Evet.
Ayşe. İyi misin? Gayet iyi.
Evet.
Evet, evet.
Biraz üşüyoruz, onun dışında
Çok iyi.
Tamam tamam, herkes iyi, herkes iyi. Bakıyorum, bakıyorum. Ha? Ne oldu ya? Rüzgar mı var? <laughs> Özcan abi uçma, dikkat et çekimlerden. Fırtınada Kaş'ın simgesi olan uyuyan devi de görüntüleyerek bir dalış turumuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.
Yok, çok sıcak. Hava 32 derece.
Hava sıcak, sadece yağmur yağıyor. Ne var?
Hammam gibi su vardı.
Sudan çıktım, ne var yani?
Hiçbir şey. Güzel, her şey süper.
Bence de güzel. Bak ne güzel yağmur yağıyor. Romantik oldu.
Mükemmel. <laughs>